Birliğiyle kabul edilmiştir.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Ekim ayı meclis toplantısı yapıldı. 118 gündem maddesinin görüşülerek karara bağlandığı toplantıya Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz başkanlık yaptı.
Çokluğuyla kabul edilmiştir.
Mecliste Kocaeli genelinde faaliyet gösteren açık ve kapalı otoparklara zam yapılması konusu gündeme geldi. CHP Grup Başkan Vekili Engin Taşdemir zam kararına şerh koyduklarını belirtti.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkanım, 41. Maddeyi
Madde oy çokluğu ile meclisten geçti. Bu kapsamda açık otoparklara %80, kapalı otoparklara ise %50 zam yapıldı. İzmir'de açık otoparkın bir saati 7 liradan 13 liraya, kapalı otoparkın bir saati ise 10 liradan 15 liraya çıkarıldı. Kabul edilen madde kapsamında Mimarlık Fakültesi, eski SK 2. Kağıt fabrikası olarak kullanılan 10.496 metrekarelik 3 katlı binaya taşınacak.